Orhan Şaik Gökyay. Günümüz şâirlerinden, edebiyat öğretmeni ve tarihçisi. 1902'de İnebolu'da doğdu. Babası Filibeli Muallim Mehmet Cevdet Efendi, annesi Şefike Hanım'dır. İlköğrenimini Kastamonu'da yaptı. Ortaöğreniminden sonra Ankara Darülmuallimînine girdi. 1922'de mezun olduktan sonra, Giresun, Samsun ve Balıkesir'de ilkokul öğretmenliği yaptı. Bilâhare İstanbul Edebiyat Fakültesine ve Yüksek Muallim Mektebi'ne girdi. Mezun olunca, öğretmenlik mesleğine döndü. Yurdun birçok yerinde edebiyat öğretmenliği ve müdürlük yaptı ve 1941'de Devlet Konservatuvarı Müdürlüğüne getirildi. Ve burada çalıştığı yıllarda Türk Konservatuarı'nın tarihçesini yayınladı. Şahlanıp şu dağların köpüren sularından, tutuşan gönüllere ses verdik. Zaman, zaman çalkalanır, içimizde ufka çarpan bir umman, ilham olur çağıldar şarkımızda. Bu vatan kıtasıyla başlayan, konservatuvar marşını yazdı. 1944'te ırkçılık Turancılık yaptığı gerekçesiyle hapse düştü. Bilâhare beraat etti. Tekrar öğretmenliğe döndü. Yurtdışında talebe müfettişliği yaptı. Londra Üniversitesi'nde ve İstanbul Çapa Eğitim Enstitüsü'nde edebiyat öğretmenliğinde bulundu ve 1969'da emekliye ayrıldı. 1984 ila 1985 yıllarında Marmara Üniversitesi, daha sonraki senelerde de Mimar Sinan Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültelerinde edebiyat dersleri verdi. İlk şiir zevkini, edebiyat öğretmeni olan babasından aldı. Ve ilk şiirleri lise öğrencisiyken Açık Söz gazetesinde çıktı. İzmir işgal edilince Ankara'da çıkan 15 Mayıs gazetesinde, İzmir'e Tahassür adlı vatan sevgiyle dolu manzumesini yayınladı. Bilim dünyasında edebiyat tarihimize ait araştırmalarıyla, yine bu alanda kitap ve yazıları, eski nesirden sadeleştirmeleri olan Orhan Şaik, sanat dünyasında çeviri eserleri ve halk şiirimizin geleneklerine bağlı, çoğu milli konularda lirik epik şiirleriyle tanındı. Balıkesir'de öğretmen olduğu sıralarda çıkardığı Çağlayan Mecmuası'nda Ay'a Mektuplar başlıklı nesirler vardır. Şiirlerinde aruz veznini de kullandı. Birçok dergide çıkan Budin Türküsü, Bayburt Türküsü, Maraş Türküsü gibi şiirlerinde ise dünün ve bugünün duygularını dile getirmiştir. Almanca, İngilizce, Arapça ve Farsça tercümeleri ve edebiyat alanında alıştırmaları vardır. Başlıca gayesi üniversite hocası olarak görünmek oldu ancak istediği gerçekleşmedi. Üniversite hocalarını hedef aldı. Eserlerinde her yazar ve ilim adamı gibi olmayacak hatalar yapmasına rağmen destursuz bağa girdi. Tenkitlerini Destursuz Bağa Girenler adı ile yayınladı. 1989 yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi kendisine, doktor unvanını verdi. Eserleri.
Bugünkü Dille, Dede Korkut Hikayeleri, 1939. Devlet Konservatuvarı Tarihçesi, 1941. Kabusname, 1944. Katip Çelebi Hatıra Kitabı, 1957. Katip Çelebi'den Seçmeler, 1968 ve Gordon Jacob'dan, Türklerde Karagöz. Paul Wettleck'ten, Menteşe Beyliği. Brockelmann'dan, İslam Devletleri Tarihi. Brentano'dan, Yiğit Kasperl ile Güzel Annerel'in Hikayesi gibi çevirileri vardır. Orhan Şaik, şiirlerini bir kitapta toplamadı, dergilerde dağınık bıraktı. Türkçeyi çok güzel kullanmasına rağmen bir ara uydurmacılık akımı içinde yer aldı. Aşağıdaki şiiri unutulmaz manzumelerindendir. Bu vatan kimin? Bu vatan, toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda, kendini tarihe verenlerindir. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup, tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman, her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir, hudutlarda gözü bayraklarında, alnına ışıklar vuranlarındır. Gökyayım ne desen ziyade değil, bu sevgi, bir kuru ifade değil, sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir. Edirne'de görev yaptığı sırada kendisi gibi öğretmenlik yapan Ferhunde Sarıoğlu ile evlendi ve bu evlilikten çocuğu olmayan Orhan Şaik Gökyay, 2 Aralık 1994 tarihinde vefat etti ve cenazesi ertesi gün Üsküdar'daki Nakkaştepe Mezarlığı'nda toprağa verildi. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.